Herkese merhabalar sevgili dostlar. Beklenen video şok bir bilgiyle sizler için ilişki analizi. Bekliyorsunuz biliyorum, uzun zamandır bu anı bekliyorsunuz. Fakat size hiç beklemediğiniz, hiç tahmin etmediğiniz, beraber uzlaştıramayacağınız bir bilgiyle beraber pekiştirerek bir sentez oluşturarak güzel bir çalışma hazırladım. Lütfen bunu ders niteliğinde dinleyiniz. Elinize kalemi, kağıdı şimdiden alın. Biraz akıl karıştıracak ama eminim yapabileceksiniz. Biliyor musunuz sevgili dostlar? Biz bu videomuzda, biz bu dersimizde diyelim artık. Artık bunların hepsi bir ders oldu değil mi? Ders videosu oldu. Bu dersimizde ilişki analizini numerolojik olarak hesaplayacağız ve sarkacımızda da buna çalışma yaparak neler yapabiliriz? Hangi bilgileri üretebiliriz? Hangi yorumlara bakarız? Sizler için böyle soluksuz dinleyeceğiniz, kalkmadan dinleyeceğiniz bir video oldu. Hadi bakalım bir dersimize geçelim. Neler olacak?
Evet, herkese merhabalar. Tekrardan arkadaşlar şöyle tahtamızın başına geçtik. Biz burada neyi hesaplayacağız biliyor musunuz? İlişki analizi yapmak istediğimiz kişinin doğum haritalarından numaralarını bulup ortak bir sentez oluşturacağız. Biz bunu doğum haritalarında kompozit haritalara bakarak ya da sinastrilere bakarak zaten yorumlar yapıyoruz. Peki numeroloji olarak yapar ve sarkacı buna nasıl katarız? Bu dersimiz buna ait olsun. Mesela burada hesaplayacağımız iki kişi olsun arkadaşlar. Tamam mı? Zaten iki kişi hesaplayacağız. <laughs> İki kişiyi bir hesaplamış olalım. Hemen doğum tarihini yazalım. 22.09.1983. Tamam mı? Buradan da ne yapalım? Bir tarih koyalım. 30.08.1900. 3 yaş büyük olsun ya. Erkek olsun bu. 3 yaş büyük olsun. Tamam mı? Sonra arkadaşlar bakın buradan hesaplıyoruz. Hemen şöyle yapalım. Buradan hesaplayalım. 4 elde ederiz. 9. Buradan da neyi elde ederiz? 3. 4, 3 daha 7. 4, 7 daha 11 ve buradan da neyi elde ederiz? 2'yi elde ederiz arkadaşlar. Şöyle bir, dur şöyle bir çizelim. Şunun arasına da bir set çizelim şimdi de. <laughs> Buradan 3'ü buluruz, 8'i buluruz. 10, 18, 18'den neyi buluruz arkadaşlar? Yok. 10, 18, 18'den neyi buluruz? 9'u buluruz değil mi? Daha sonrasından da Evet, şuradan 2'yi bulduk ve 5'i bulduk. Tekrar hesaplamalara devam ediyoruz. Buradan neyi buluruz? 4'ü, 3'ü ve 4, 3 daha neyi buluruz? 7. Aa, 7 bulduk. Kızımız 7 seviyesinde. <laughs> Oğlumuza bakalım bir de. Evet. Neyi bulduk buradan da? 2'yi, 8'i buluruz ve daha sonrasında 10'dan 1 buluruz. Böyle biri birlerde, biri 7'lerde. Peki. İkisinin şimdi ben burada ortak bir sentez, bir kompozit oluşturmaktan ziyade burada sarkacı devreye koymak istiyorum. Neden mi? Acaba bu ilişkideki insanlar enerjilerini hangi yönde kullanıyorlar da ilişkileri yürütemiyorlar? Bakın burası çok önemli değil mi sizce de? Şimdi biz tamam ortak noktayı buluyoruz da anlaşıp anlaşamadığı noktaları buluyoruz da acaba bu insanlar hangi yönlerini kullanıyorlar da bu şeye bir uyum sağlayamıyorlar? Karanlık yönlerini ve aydınlık yönlerini ne kadar kullanıyorlar? İşte burada muhteşem sarkacı devreye sokuyoruz sevgili dostlar. Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Hemen 7 ile 11'i bir aklımıza tutalım. Bakın 7 ya da şu sayfaya temizleyelim. Biri 7, biri de 1. 11 dedim değil mi? Aa. Biri 7, biri de 11 seviyesinde. Şimdi arkadaşlar 7 seviyesi ne demektir biliyor musunuz? Bu birinci kişi, kadın olsun bu, kızım olsun. Bu kişi 7. çakra seviyesinde, Satürn çevresi, seviyesinde, çevresinde değil. Satürn seviyesinde sevgili dostlar. Yani bu insanın farkındalığı artık kendini fark etmeye başlamış, işte yaşam alanını çözmeye başlamış, sınavlar ona böyle gelmiş, sürekli sınavlar gelmiş ve farkındalığı oluşmaya başlamış değil mi? Ama şimdi ölçeceğiz, ölçerek daha çok söyleyeceğiz. Diğeri de birinci çakra seviyesinde, yani Mars enerjisinde, daha dürtüsel, daha toy, kararlarında hızlı karar veren, bir anda kendini ortaya atan, öne atan bir yapıya sahip. Peki biz bunların sarkaç ile nasıl, hangi yönlerini keşfederiz? Bakın arkadaşlar, şimdi 7 dedik, ne dedik? Satürn. 1 ne dedik? Mars. Bakın. Mesela diyelim ki sarkacımıza örnek olarak veriyorum. Bakın ondan sonra bana videoda demeyin ki hocam elinizle döndürüyorsunuz. Yani elimle döndürdüğüm bir şey yok arkadaşlar. Derste sizin anlamanız diye böyle gösteriyorum. Onu da elini döndürüyorsunuz diyorsunuz. Artık şu eline döndür muhabbetini bir kapatalım, tamam mı? Tamam. Şimdi Satürn seviyesinde soru şu. A kişisi 7. çakrasını Satürn seviyesinde Pozitif anlamda yüzde kaç kullanıyor? Olumlu anlamda, pozitif anlamda yüzde kaç kullanıyor? Yüzde kaç kullanıyormuş? Mesela elimde ölçüyorum şu an. Yüzde 40 kullanıyormuş. Bakın. Yüzde 40 kullanıyormuş. Peki B kişisi, bakın bu ismi vererek yapacaksınız siz. B kişisi birinci çakra yani kök çakrasını Mars seviyesinde pozitif anlamda yüzde kaç kullanıyor? Ay bunlar külliyen çökmüş. Artı 30 çıktı. Şimdi bilinç seviyesinin yüzde olduğunu düşünürsek eksi 7 de eksi 70. Bilinç seviyesinin burada da işte 100 seviyesinde olduğunda eksi 70. Aa, bak şimdi. Arkadaşlar asıl bomba burada. Bana ilişki şifalandırma, ilişki yorumu diyorsunuz ya, asıl bomba burada. Bakın bu kişi birinci kişisi Satürn'ün eksi 70 karanlık tarafına düşüyor. Yani hayatta gelen sınavlardan dersini çıkartamamış, olayları tekrar tekrar yaşıyor ve birlik bilincinde, benlik bilincinde olamamış. Evet 7. seviyede ama bu enerjisini kullanacak yetiye sahip değil şu an. Ön sezilerini kullanamıyor. Birlik bilincinde Yaradan'la olan birliğini tamamlayamıyor ve sınavlarından geçmekte zorluk yaşıyor. Görünenin arkasındaki görünmeyenler konusunda problem yaşadığı için bu ilişkisinde de en çok bunu yansıtıyor kişiye. Yani varlığının amacını ortaya koymakta aslında kadın olduğu için kadın enerjisini, bakın varlık enerjisi kişinin cinsiyet enerjisiyle alakalıdır. Ne diyoruz arkadaşlar burada? Arkadaşlar burada kişinin kadınlık ve varlık enerjisini, kendilik enerjisini ortaya koyamadığı için, ona konulan sınavlara geçmekte zorlandığı için arkadaşlar ne yapıyor? Bu ilişkide negatif yöne düşüyor, karanlık yönüne düşüyor. Tamam mı? Peki erkek için neyi söyleriz? Bu kişi zaten birinci çakra seviyesinde, Mars enerjisinde nedir? Mars'ın karanlık yönü nedir arkadaşlar? Az çok bilginiz vardır. Mesela daha şiddet meyilli olması, agresif olması, hemen sinirlenmesi, çabuk karar vermesi, amanın yaktım baktım, biçtim, işte kıskandım, ben varoşların çocuğuyum, ben şöyleyim, ben böyleyim, kudumu oturturum <laughs> mantığıyla giden bir erkek profili görüyoruz. Vurdulu, kırdılı, bağırdılı, çağırdılı. Ama Özünde burada Mars enerjisi var arkadaşlar. Bak, Mars enerjisi, Koç enerjisi, Akrep enerjisi çok doğal, içten, saf, yalan dolan bilmeyen bir enerjidir arkadaşlar. Nettir bu insanlar. Tekamülünde peki ne yapması lazım? Bu dürtülerini kontrol aldığı zaman, bakın erkeğimiz için konuşuyorum. Dürtülerini kontrole alırsa, bakın iki ilişki analizini yapıyorum. Dürtülerini kontrol altına alırsa ve aceleci davranmaktan vazgeçerse, kendini her şeyde öne atıp her şeyin altından bir şeyler aramazsa, köklenmeye çalışırsa, çünkü birinci çakra köklenme çakrası arkadaşlar, bunu ön plana çıkartırsa bu ilişkiyi yönetebilme kapasitesine sahiptir diyebiliriz. Yürütebilirler bunlar. O zaman öbür ne? Kızımız ne yapıyordu? Kızımız da yaşadığı olaylardan dersini çıkartacak ve ne yapacak? Bu ilişkiyi o pozitif şey olan negatife düşen eksi 70'i, karanlığa düşen eksi 70'in farkındalığına varacak arkadaşlar. Bunların beraberlikleri Satürn Mars o da kadar sert. İkisi de böyle değil mi? İkisi de Lord ben diyen bir enerjiye sahip. Bunlar ben enerjisinden nereye çıkacak arkadaşlar? Biz enerjisine gelecekler. Biz demeyi öğrenecekler. Özellikle erkek bunu yapacak. Çünkü Mars enerjisi var orada. Satürn de ben sınırım diyor ya. Ben diyor kuralcıyım diyor. Bak ha, kadın bir de o kuralcılık enerjisinden çıkartacak. Kadın burada kuralcı zaten. Satürn eksi 70. Kuralcı, diktatör, irdeleyen, altını kaşıyan. Bak bir de o var yani Satürn'de kadında. O denetlemeci rolden çıkacak kadında. Anlıyor musunuz arkadaşlar? Bakın böyle nasıl bir yorum çıktı? İşte arkadaşlar numeroloji ile sarkacı bir araya getirdiğimizde böyle yorumlar yapabiliriz. Hocam sen şimdi burada Satürn'e Mars'ı anlattın. Bir sürü gezegen var, rakam çıkacak, işte ne çıkacak, 7 çıkmayacak da 8 çıkacak, 9 çıkacak. Evet arkadaşlar, şimdiden size müjdesini vereyim. Böyle yaklaşık 9. 10. ay gibi, bilmiyorum. Yani tarihini tam olarak bilmiyorum. Astronumeroloji eğitimi sizleri bekliyor olacak. Şu an biz zaten sarkaç eğitiminde gezegenlerin enerjisini bizim ruhsal ve kişisel yapımıza nasıl yansıdığını ve çakralarımıza nasıl yansıdığını sarkaçla tek tek ölçerek zaten hesaplıyoruz. Bu böyle yeni açacağım çalışmanın bir hediyesi olsun size. Önden hazırlık olsun istedim. Böyle bir yorum yapabiliriz arkadaşlar. Umarım size ışık olabilmişimdir. Sorularınız olursa. Anlayamadığınız noktalar elbette ki olacak. Hocam o 7'yi nereden buldun? 3'e buldun. Sen bile hesaplayamadın. İşte hocam bak demeyin.
Akıl bedava. Çalıştırın arkadaşlar. Bir ders niteliğinde olsun istedim. Sizlerle beraber, beraber olmak istedim. Bu ve bunun gibi videoların gelmesini istiyorsanız yorum bırakmayı, kanalıma abone olmayı, paylaşmayı unutmayınız arkadaşlar. Daha fazla video için sizin daha çok desteğinize ihtiyacım var. Allah'a emanet olunuz. Görüşmek üzere.